Farklı Kadro Yayınları, Organik Kimya Soru Bankası, Organik Bileşikler, Alkanların Özellikleri ve Kullanım Alanları testi ile birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda alkan sınıfı bileşikler ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Alkanlar suda iyi çözünür ifadesi yanlıştır arkadaşlar. Çünkü alkanlar hidrokarbondur ve hepsi apolardır. Apolar oldukları için su içerisinde çözünmezler. Moleküller arasında dipol-dipol etkileşimleri görülür ifadesi yanlıştır. Apolar oldukları için moleküller arasında indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimleri yani London kuvvetleri görülür. Karbon sayısı arttıkça kaynama noktaları artar ifadesi doğrudur. Apolar moleküllerde London kuvvetleri vardır. London kuvvetleri de kütle arttıkça, proton sayısı arttıkça, elektron sayısı arttıkça London çekim kuvveti artar, kaynama noktası artar. Bir hidrokarbonda yani alkanda karbon sayısı arttıkça da proton sayısı, elektron sayısı, kütle artar. London çekim kuvveti artar, kaynama noktası artar. C şıkkı doğrudur. Kokulu maddelerdir ifadesi yanlıştır arkadaşlar. Kokusuzdur alkanların genel itibariyle. Asit ve bazlardan etkilenirler ifadesi de yanlıştır. Çünkü nötrdür alkanlar. İkinci sorumuzda yukarıda metil klorür bileşiğinin klor gazı ile ısı ve ışık olan bir ortamda gerçekleşen bir dizi reaksiyon mekanizması verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Metil klorürdeki hidrojen atomları halojenlerle güneş ışığı altında yer değiştirir. Yani oluşan X bileşiğimiz arkadaşlar bu reaksiyonda hidroklorik asit zaten açığa çıkmış gördüğünüz gibi CH2Cl2'dir X bileşiğimiz. O da klorla hidrojeni yer değiştirdiği zaman oluşan Y bileşiğimiz ise CHCl3 olur. Y bileşiği yine klorla hidrojeni yer değiştirdiği zaman oluşan Z bileşiği ise arkadaşlar CCl4 olur. Karbon tetraklorür olur. Doğru olan ifadeyi arıyoruz. X bileşiği diklorometan olarak adlandırılır ifadesi doğrudur. İki tane klor var, tek karbon var, diklorometan. Y bileşiği kloroform olarak bilinir. CHCl3 kloroform olarak bilinir. Bu ifade de doğrudur arkadaşlar. Z bileşiği iyi bir polar çözücüdür ifadesi yanlıştır. Karbon tetraklorür apolardır. Apolar olduğu için de iyi bir apolar çözücüdür. Oda sıcaklığında sıvı haldedir. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olur. Üçüncü sorumuzda alkanlarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Suda iyi çözünürler ifadesi yanlıştır. Apolar oldukları için suda çözünmezler. Karbon sayıları aynı olan izomerlerde dallanma arttıkça kaynama noktaları artar ifadesi de yanlıştır. Dallanma arttıkça kaynama noktası azalır. Petrol, kömür ve doğal gaz gibi doğal kaynakları doğal kaynaklardır. Doğal gaz doğal kaynaklarıdır ifadesi doğrudur. Doğru cevabımız yalnız 3 olacak. Suda iyi çözünmezler demiş arkadaşlar. Hemen dikkatimden kaçtı, ona tekrar geri döndüm. Suda iyi çözünmezler. Doğru cevabımız C şıkkı olur.
Dördüncü sorumuzda metan ve etan gazlarından oluşan bir karışımın 20 litresi yeterince oksijen ile tamamen yakılıyor. Yanma sonucunda aynı koşullarda 25 litre karbondioksit gazı oluştuğuna göre karışımın metan yüzdesi kaçtır? Metan CH4 oksijen ile yakıldığı zaman karbondioksit ve su açığa çıkar. Reaksiyonu denkleştirdiğimizde katsayıları bu şekilde gerçekleşir. Etan ise C2H6'dır. Oksijen ile yakıldığı zaman karbondioksit ve su açığa çıkar. Reaksiyonu denkleştirdiğimiz zaman karbondioksitin katsayısı 2, suyun katsayısı 3, 4, 7, oksijenin katsayısı 7 bölü 2 olur. Bundan 20 litre. Reaksiyondaki katsayıları hacim olarak yorumlayabiliyoruz gaz fazında. Dolayısıyla X, Y dediğimiz zaman X artı Y'miz 20 litre yapar arkadaşlar. 25 litre karbondioksit gazı açığa çıktığına göre katsayıları hacim olarak yorumladığım için X artı 2Y de 25 litre yapar. Buradan denklem çözümünü yaptığım zaman Y eşittir 5, X eşittir 15 sonucuna ulaşırım. Buna göre karışım metan yüzdesi ne kadardır dediğine göre X'i bulacağız yüzde olarak 15 bölü 20 çarpı 100'den %75 buluruz. Karışımdaki metan yüzdesini. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Beşinci soruda doymuş bir hidrokarbon olan X ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? Karbon sayısı 3 ise hidrojen sayısı en az 6'dır. Doymuş hidrokarbonlar alkanlar veya sikloalkanlardır arkadaşlar. Sikloalkanların genel formülleri CnH2n, alkanların genel formülleri ise CnH2n artı 2'dir. Karbon sayısı 3 olduğunda C3H6 olur. Karbon sayısı 3 olduğunda C3H8 olur. Dolayısıyla hidrojen sayısı en az 6'dır ifadesi doğrudur. Karbon sayısı 4 ise karbon sayısı 4 olduğunda C4H8 veya C4H10 iki olasılığı da yazmış oldum. Sigma bağı sayısı en az 12'dir. En az dediğine göre şuradaki rakama bakacağız arkadaşlar. 8 2 daha 12 yapar. 1 azaltırsak 11 yapar. Sigma bağı sayısı 11'dir. İkinci öncül yanlıştır. Bir daha bakalım o zaman arkadaşlar. Şöyle karbonları yazdık siklobütanda. Bunlara birer tane, ikişer tane hidrojen atomunu bağladık. Şimdi sigma bağlarını sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Halkalı yapıdan dolayı arkadaşlar 12'ye döndü. Doğrudur. İkinci öncülde doğrudur. Karbon sayısı 5 ise en fazla 12 tane polar kovalent bağ içerir. Fazlasını sorduğuna göre arkadaşlar en fazla içerdiği, o zaman biz neyi alalım? C5H12'yi alalım arkadaşlar. En fazla 12 tane polar kovalent bağ içerir diyor. 1, 2, 3, 4, 5 karbonumuz var. Şöyle hidrojenlerle bağlı olanlar polar kovalent bağlar olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane polar kovalent bağ içerecektir. Bu ifade de doğrudur. Doğru cevabımız E şıkkıdır.
Altıncı sorumuzda alkanların kullanım alanları ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Benzin, motorin ve fuel oil temel bileşenleri alkan olan yakıtlardır ifadesi doğrudur. Benzin oktan hatırlarsanız benzin istasyonlarına yanaştıysanız 98 oktan yazar. Yol yapımında kullanılan asfalt bir alkan karışımıdır arkadaşlar. Bu ifade de doğrudur. Bir alkan karışımı olan katran iyi bir yalıtım malzemesidir. Hepsi doğrudur. Bir bilgi sorusu olmuş. 7. sorumuzda alkan sınıfı bileşikleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Doğalgaz temel bileşeni metan olan bir hidrokarbon karışımıdır. Doğalgaz LNG %90'ı metandan oluşur. CH4'ten oluşur. LPG yoğun miktarda propan ve bütan içeren bir yakıttır. LPG likit petrol gazı, petrolden elde edilen ve yoğun miktarda propan ve bütan içeren bir karışımdır. İfade doğrudur. Metan gazı kömür madenlerinde grizu patlamasına neden olan gazlardandır. Doğrudur. Etan gazı bataklık gazı olarak da bilinir. Etan gazı bataklık gazı olarak da bilinir ifadesi yanlıştır. Bataklık gazımız H2S gazıdır arkadaşlar. Pis koktuğundan dolayı. Hekzan sanayide ekstraksiyon işlemlerinde çözücü olarak kullanılan bir alkan sınıfı bileşiktir ifadesi de doğrudur. 8. sorumuzda yukarıdaki verilen ifadelerden hangileri C2H6 için doğrudur? Kimyasal tepkimelere karşı ilgisizdir. C2H6 bir alkan olduğu için kimyasal tepkimelere karşı ilgisizdir ifadesi doğrudur. Sülfürik asite tepkimeye girer ifadesi yanlıştır. Alkanlar kimyasal tepkimelere karşı isteksizdir çünkü. Oda şartlarında gaz halindedir. Alkanların ilk 4 üyesi oda şartlarında gaz halindedir. Doğru cevabımız D şıkkıdır. 9. soruda alkanlar ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Klor gazı ile ısı ve güneş ışığı katalizörlüğünde yer değiştirme tepkimesi verirler. Alkanların hidrojenleri halojenlerle güneş ışığı altında yer değiştirme tepkimesi verirler arkadaşlar. İfade doğrudur. Alkanlar yakıldıklarında karbondioksit ve su açığa çıkartırlar. Oluşan H2O'nun mol sayıları birbirine eşittir ifadesi yanlıştır. 9. soru B şıkkıdır. Çünkü alkanların genel formülleri CnH2n artı 2'dir. Bunlar yakıldığı zaman oksijenle reaksiyona girdikleri zaman karbondioksit ve H2O açığa çıkartırlar. Reaksiyonu denkleştirirsek N kadar karbondioksit, N artı 1 kadar H2O açığa çıkarken 3N artı 1 bölü 2 kadar da oksijen reaksiyona girmektedir. Eşit molde açığa çıkmıyor. Yani sikloalkanlarda eşit molde çıkar ama alkanlarda eşit molde açığa çıkmaz. Bu ifade yanlıştır. 9. sorunun doğru cevabı B şıkkıdır. Apolar moleküller olup suda çözünmezler. İlk 4 karbonlu alkanlar oda şartlarında gaz halinde bulunurlar. Asitler ve bazlar ile tepkimeye girmezler. Reaksiyon aktiviteleri yoktur.
10. soru, yukarıdaki bileşiklerin normal koşullarda kaynama noktalarının büyükten küçüğe doğru sıralaması hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? O zaman karbon sayılarına bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane karbon var. Alkan olduğu için C5H12. 2, 4, 5 tane karbon var. Alkan olduğu için kapalı formülleri C5H12. Bu da aynı şekilde kapalı formülü C5H12. Hepsinin kapalı formülü aynı olduğuna göre dallanma arttıkça kaynama noktası azalacaktır. 1, 2, 3 şeklinde kaynama noktası büyükten küçüğe doğru sıralanır. Doğru cevabımız A şıkkıdır. 11. soruda aşağıdaki bileşiklerden hangisi organik bileşikler için iyi bir çözücü olup bitkisel yağ üretiminde ekstraksiyon işleminde kullanılır ifadesi direkt bize hegzanı anlatıyor arkadaşlar. Doğru cevabımız D şıkkıdır. 12. soruda doymuş hidrokarbon sınıfında olan X, Y, Z bileşiklerinin kaynama noktaları sıralaması verilmiş. Z, X, Y, Z'nin kaynama noktası en büyük doymuş hidrokarbon sınıfı. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Z ve X'in kapalı formülleri aynı ise X dallanmış bir hidrokarbondur ifadesi doğrudur. Kapalı formülleri aynı olduğuna göre dallanma arttıkça kaynama noktası azalır. X ve Y'nin kapalı formülleri farklı ise, X ve Y'nin kapalı formülleri farklı ise X'in karbon sayısı Y'den daha fazladır. Kapalı formülleri farklı olunca karbon sayısı arttıkça kaynama noktası artar. Onun için X'in kaynama noktası Y'den daha fazla olur ifade doğrudur. X, Y, Z dallanmış hidrokarbonlar ise Z bileşiği en az 4 karbonludur. X, Y, Z üçü de dallanmış hidrokarbonlar ise Z bileşiği en az 4 karbonludur. Z bileşiği en az 4 karbonludur. 4 karbonlu olduğunda dallama gerçekleşir. CH3, CH, CH3, CH3 şeklinde dallanmış en az 4 karbonludur. X, Y, Z dallanmış hidrokarbonlar ise Z bileşiği en az 4 karbonludur. Yani bunların karbon sayılarının aynı olup olmadığı hakkında bilgi verilmemiş. Evet, 4 karbonlu olursa arkadaşlar kaynama noktası şuraya hemen dikkat ederseniz Z'nin en büyük demiş. 4 karbonlu. O zaman X ve Y'nin karbon sayıları Z'den daha fazla olmak zorunda dallanmış grup olabilmesi için. Yoksa aynı bileşik olurlar. Mesela 5 tane olacak. CH3, CH, CH3, CH2, CH3 olacak 5 karbon. Karbon sayısı arttığı için kaynama noktası X'in daha büyük olması lazım. Buna X dedim, buna Y dedim. Hepsi dallanmış olduğu için. Dolayısıyla bu ifade yanlış olur. Doğru cevabımız 1 ve 2 B şıkkıdır. Yeniden görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.